Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. on dört Ekim haftası boğa burçları ve yükselen boğaları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili boğalar, yükselen burcu boğa olan arkadaşlar on dört Ekim haftasına başlarken e, Güneş ve Şiron karşıtlığı ile başlıyoruz. Güneş Şiron karşıtlığı altı ve on ikinci evinizde. Fiziki yaralanmalar, hastanelerle ilgili gündemlere lütfen dikkat edin. Özellikle kendinize aşırı yüklenmek veya yıkıcı davranışlardan ya da bir anlayışsızlık, ruhsal anlamda, manevi anlamda e, anlayışsızlıktan da kendinize olan, özellikle size yapılanlardan uzak durun, kaçın. E, riskli hareketlerden, sağlığınızı zorlayacak davranışlardan kaçınmaya özen gösterin. altı on iki aksı hastanelerle ilgilidir ya da anneyle ilgili e, ya da anne gibi gördüğünüz kişilerle ilgili bir takım yaralar e, veya hastalıklar da mevcut gelişebiliyor. Lütfen buralara dikkat edin. Ve tabii ki Güneş-Şiron karşıtlığında egosal krizler, e, ruhsal yaralanmalar, geçmişteki yaraların tekrar gündeme gelmesi de söz konusu olabilir. on dört Ekim'de Güneş-Jüpiter üçgeni var yine aynı gün. Özellikle bu açı kalıbı refah, cömertlik, e, sıhhatte iyileşme, hoşgörüyü simgeler. E, yılda bir veya iki kere falan ya da üç kere karşılaştığımız bir durumdur. Güneş-Jüpiter e, üçgeni çok değerlendirilmesi gereken bir zaman dilimidir. Ee, özellikle finansal konularda eğitim, hukuk, resmi makamlarla ilgili işleriniz varsa, görüşmeleriniz varsa, atılması gereken adımlar, para birikimleri, yatırımlarla ilgili gündemler, buraları doğru değerlendirin. Özellikle bu zaman dilimini kullanın derim. on dört Ekim'de Güneş-Mars karesi var. Ee, yine Güneş-Mars karesi de özellikle e, üç ve altıncı evler, yolculuk, seyahat, araçlarınız, işte konuşmalar, görüşmeler, sözleşmeler, günlük rutinlerinizle ilgili olabilir. Öfkenizi kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. İş yeriniz, iş yerinizin içi, altınızda çalışanlarla ilgili, kardeşlerle ilgili işte o öfke patlamalarına biraz dikkat etmek gerekiyor. <clears throat> Özellikle en son söyleyeceğimiz e, kelimeleri ilk başta söyleyip böyle tartışmalara meyil edebiliriz. O yüzden otorite figürlerle, eril figürlerle çatışmalardan uzak kalmakta fayda var. on beş Ekim'de de Venüs-Uranüs e, karşıt açısı var. Venüs-Uranüs karşıt açısı biraz sıkıntılı olabilir sizin için. bir ve yedi aksında. Şimdi burası beni biraz hani Uranüs olduğu için ani birdenbire bir ilişki başlaması söz konusu olabilir. Bir ilişki bitişi söz konusu olabilir. İlişkilerde özellikle, finansal konularda özellikle beklenmedik sürpriz riskler veya sürpriz gelişmelerle, çok alakasız sürpriz gelişmelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Aşk haberleri falan söz konusu olabilir. O yüzden buraya dikkat edin derim. Çünkü bir yedi aksında e, Venüs bir de tabii ki Akrep Burcu'nda daha böyle tutkulu, saplantılı, e, yüksek bir manyetik enerjiye sahip.
O yüzden ikili ilişkiler, işbirliği yaptığınız kişiler, işte ortaklarla para konuları, buralara dikkat edin derim. on altı Ekim'de artık Venüs Neptün'le üçgen açı yapıyor. on birinci ve yedinci eviniz. Yine beni hani Venüs Neptün üçgeni çok güzel aslında, böyle eski astrologlara baktığımızda, eski yazar astrologlara baktığımızda diyorlar ki bu açı altında kişiye en çok istediği şey verilirmiş. Fakat e, e, romantizm, ilham, işte barışmalar, kavuşmalar, duyguların dile gelmesi, sevgi, aşk e, ve şefkatin havada uçuşması söz konusu. Ama öbür taraftan Neptün biraz beni tedirgin ediyor. Neptün işte göremiyorsun, hani gözün aşktan falan kör oluyor. Zaten aşkın diğer anlamı Neptün'dür. Çünkü gözlerin kör oluyor. Sen gerçekleri göremiyorsun. Gerçekleri görmeye başladığında zaten o aşk etkisi bitiyor. O yüzden biraz beni korkutuyor. Eee Tabii güzellikler getirsin herkese, yenilikler getirsin, ilham getirsin. Sanat için bunu kullanabilirsiniz. Affetmek, yardımlaşmak, insanlara yardım etmek için kullanabilirsiniz. Kadın figürlere özellikle destek olmak adına kullanabilirsiniz. Çok güzel bir açıdır. Dediğim gibi isteklerinize yoğunlaşın ama bakın bu kadar ileri derecelerin olması biraz beni ürpertiyor. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz dereceler biraz böyle hani zorlu dereceler. Neptün, hani göz açık olun, uyanık olun, zaten zor zamanlardan geçiyoruz. Özel, özellikle kadın figürlerle ilgili buralara e, dikkat etmenizi öneririm. İlişkilerinize dikkat edin, kırıcı, yıkıcı olmayın. Yine on altı Ekim, şey on yedi Ekim'de e, Koç burcunda, yani sizin on ikinci evinizde Şiron kavuşumlu e, bir de dolunay var. Dolunay on ikinci ev, gizli saklı hiçbir şeyin kalmadığını görüyorsunuz. Dolunaylar iki ışığında çok yoğun olmasından kaynaklı gizlenmiş, saklanmış tüm konuların açığa çıkması, arka planda dönen konuların açığa çıkması. on ikinci ev yine gizli saklı konulardır, e, kapalı konulardır, üstü örtülü konulardır. Aynı zamanda hastaneler, has-, hapishaneler, cezaevleri, kapalı alanları temsil eder. Koç burcunun yoğun enerjisi öncü burçlarda olduğu için burada olanı açığa çıkartacak bir dolunay geliyor. Bu dolunay da iki bin yirmi üç Nisan ayından bu tarafa gelen bir tutulmanın kapanış noktasında. Özellikle yirmi dört derecede olması, hastaneler, işte şifanın gelmesi, yakın birinin hastalığıyla ilgilenmeniz söz konusu olabilir. Kendi sağlığınıza özellikle lütfen dikkat edin. Ee, Koç burcuna baktığımızda baş bölgesi migren, gözler, beyin, on ikinci ev olduğu için bilinçaltı, geçmiş yaraların, geçmiş travmaların tetiklenmesi söz konusu olabilir. Lütfen lütfen dikkat edin bu açı kalıplarına. Ee, tabii ki e, Plüto devrede, Mars devrede yolculuk, seyahat, taşınma, yabancı ülkelerle ilgili ya da uzaklardaki kişilerle ilgili, mahkemelerle ilgili konuların, gündemlerin kapanışında beraberinde getirebilir. Zor bir süreç. Ee, özellikle hani karar vermekle ilgili zor bir süreç ama sakin olmakta da fayda var. Boğa burcu zaten doğası gereği sakin bir burç olduğu için e, daha relax olacağını düşünüyorum. Hemen akabinde de bu hafta itibariyle Venüs Yay burcuna geçiyor. Venüs Yay burcu sizin sekizinci eviniz oluyor. Miras, nafaka, tazminat konuları, para konuları, başkalarının parası, eşin parası, Burayla ilgili e, bir rahatlama geleceğini söyleyebilirim. Ee, özellikle e, sekizinci ev Venüs Yay, işte mesela mahkemeden beklenen bir para, hak edişin gelmesi veya işte e, yabancı ticaret veya işte e, borsayla ilgili kazanmalar, kazançlar, ev kiraları veya bir emekli maaşıyla ilgili gelen bir para, hani böyle çalışmadan elde edilen bir parayı da gösterebilir sevgili boğalar. Çünkü yönetici gezegeniniz Venüs sekizinci evde size çok para harcatabilir. İşte yurt dışına gidebilirsiniz, yabancı sitelerde alışveriş yapabilirsiniz, paranıza, pulunuza, banka kredilerini temsil edebilir. Bunlara da dikkat etmenizi öneriyorum. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.